Hoş geldiniz.
今日はあのさんがつじゅうはちにちであの殉職者の日だというふうに伺っておりまして。
Tekrar hoş geldiniz diyorum. Umut ediyorum bundan sonraki süreçte de Japon halkı ile ilişkilerimiz gayet düzeyli olur. Her alanda, ekonomik alanda, sosyal alanda, siyasal alanda, çevre, çevrenin korunması, Türkiye'de, Japonya'da e, toplumsal barışın, dünya barışının tesisi konusunda e, önemli deneyimlerimizi birbirimize aktarırız. Yine e, özellikle e, belediyemizin altyapı yatırımlarında önemli bir finans kaynağı olan e, e, JICA e, finans e, konusunda da e, çalışmalarımız olumlu e, neticelerle sonuçlanır. E, bu konuda da Sayın Büyükelçinin bu ziyareti sırasında e, değerlendirme yapıp kendisinden bu anlamda e, belediyemiz adına da yardım talep etmek isterim. Öncelikle altı Şubat depreminden sonra Japon heyetinin deprem bölgesinde yaptığı arama kurtarma çalışmaları ve daha sonraki süreçteki faaliyetlerinden dolayı sonsuz şükranlarımızı iletmek istiyorum. Ve bundan sonraki süreçte de bölgenin tekrar imar edilmesi için mutlaka ülkemizin desteğe ihtiyacı var ve Japonya'nın da bu konuda nasıl bugüne kadar desteğini esirgemediyse bundan sonra da aynı duygularla esirgemeyeceğini umut ediyoruz. Japonya Mersin ilişkileri az önce de söylediğim gibi birçok tarihsel olaya dayanıyor. Sayın Büyükelçi ile benim ilk buluşmam, ilk görüşmem, bunu bir başlangıç olarak kabul edip bundan sonraki süreçte en azından daha yoğun bir şekilde dostluğumuzun, ilişkilerimizin ve birbirimize katkılarımızın gelişmesi ve pekişmesi için çalışmalarımızı sürdürmemize yarar var. Japonya Büyükelçiliğimize Bazı hibe programlarından e, Mersin'in yararlanması ile ilgili e, proje sunumlarımız var. Bunun da e, tarafınızca desteklenmesini arzu ederiz. Ayrıca az önceki e, destek talebimi bir daha yenilemek istiyorum. Özellikle Mersin'in altyapı çalışmalarında İller Bankası koordinasyonuyla belediyelere aktarılan e, kredilerden e, faydalanmamız yönünde de e, Sayın Büyükelçinin e, katkılarını bekleriz.
えー、ロシアとウクライナとトルコのさん者の外相会合がありまして、その直後に私どもの林外務大臣が
Olduğunuz üzere e, Rusya ve Ukrayna arasında savaş e, meydana gelmişti. E, ziyaretimi ertelemek zorunda kaldım. E, bu, e, ondan e, bir yıl, bir yıl sonra e, tam aynı günde e, ziyaret edebildiğim için çok memnunum. Memnunum. E, Japonya ve Türkiye arasında bin sekiz yüz doksan yılında meydana gelen Ertuğrul Fırkateyni faciasına dayanan e, kadim bir dostluğumuz mevcuttur. E, bunun için e, böyle bir anlamlı günde ziyaret e, yap- yapacağımı düşünüyordum.
えー、なんだ、えー、浮世絵の有名なあの方の、あの絵皿です。
E, Japonya'nın e, Hokusai isimli ünlü bir ressamın e, resmiyle yapılan bir tabaktır.
Sayın Başkanım, biraz daha bu tarafa alabilir miyim? Teşekkürler Sayın Başkanım.
Bizim de Şahmeran.
Bu da Tarsus'un simgesi.
Evet. Bu da
Tarsus şehrimizin
あ あ、çok güzel.
bu da Şahmeran.
eee Şahmeran
E, ta,
Kadın.
Şöyle kart
Yılanlar Kraliçesi.
Evet.
Meriş, Mersin no Tarsus という地 区の、えー、
Buyurun siz devam edin.
Buyurun.
シンボルでもある、えー、品になりま
Aynen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
す。
Başkanımız da Tarsuslu.
information.